İsim Akademisi YouTube kanalından e, merhabalar. Ben Deniz Ekrem Altıntepe. Bugün ve bundan sonraki devam eden videolarımızda e, sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. Sizlerden oldukça yoğun şekilde sorular geldi. E, fakat bunları tek bir videoya sığdırmamız mümkün değil. Özellikle soruların içerisinde bir tanesi var ki çok önemli ve e, bu konuda bana sıklıkla e, gelen bir soru. E, o da e, isimlerin ağır gelmesi ne demek? Bir isim bir insana nasıl ağır gelir? Ya da bir ismin bir insana ağır geldiğini nasıl anlarız şeklindeki soruya bu videomuzda cevap vermeye çalışacağım. Diğer e, sorularınıza da e, devam eden ilerideki videolarımızda inşallah e, cevaplandıracağım. Şimdi efendim, bir isim bir insanın üzerinde daha önceki videomuzda anlatmıştık. E, üç şekilde, başlıca üç şekilde etkili oluyordu. Bunlardan birincisi manası itibariyle, İkincisi kişiye kazandırmış olduğu karakterler ve yaşam tarzları itibariyle, üçüncü olarak da kişiye vermiş olduğu hayat enerjisi, yaşam enerjisi itibariyle. İşte bu hayat enerjisi, yaşam enerjisinde bir isim bir insana ya düşük enerji verir ve onu tembel, pasif, yetersiz ve özgüvensiz yapar. Ya da bir isim bir insana çok fazla enerji verir ve enerjinin fazlalığıyla o kişinin hayatını olumsuz etkiler. Ki bu duruma biz işte ismin ağır gelmesi diyoruz. Biz bu ikisinin olmasını istemeyiz. Yani düşük de olmasın, çok yüksek olup ağır da gelmesin. Ortada bir yerde olsun. O kişiyi azimli, gayretli, çalışkan, tabiri caizse tuttuğunu koparan, hayatta başarılı olabilecek bir insan yapsın. Yeteneklerini, kabiliyetlerini kullanan bir insan yapsın isteriz. Şimdi efendim ismin ağır gelmesi tabirine, bu bir deyim aslında. Anadolu'da çokça kullanılan bir deyimdir. Mutlaka birçoklarınıza aşinadır. Eğer bir çocuk doğduğu zaman ve ismi verildikten sonra çokça ağlar, çok çabuk hastalanır, başına çok kaza bela gelir, sıkıntılar gelir, dertler gelirse bu isim bu çocuğa ağır geldi derler ve çocuğun ismini değiştirirler. Ve şu ana kadar edinmiş olduğum tecrübelere göre de bir çocuk eğer ismi ağır geliyorsa ismi değiştikten sonra ağlaması kesilir, işte başına çok nazar gelmesi kesilir, başına çok kaza bela gelmesi kesilir. İşte bu gibi durumlara, yani bir kişinin çok fazla hasta olması, başına çok kaza bela gelmesi haline ismin ağır gelmesi hali diyoruz.
Aslında ismin ağır gelmesi hali demek, bir ismin bir insana çok fazla enerji verip o kişiyi çok güçlü, çok kuvvetli, çok yetenekli, çok maharetli bir hale getirmesi demektir. Fakat güç demek, kuvvet demek, yetenek demek, maharet demek aynı zamanda ne demektir? E, sorumluluk demektir. Biz nasıl ki gündelik hayatımız içerisinde e, ağır işlerimizi, zor işlerimizi e, güçlü kuvvetli insanlara yaptırıyoruz. Ya da evimize bir tamirat, tadilat işleri olacak. Bunları kime yaptırıyoruz? Ustalara yaptırıyoruz. Hatta ustanın da iyisini çağırıyoruz ki ne yapabilsin? Evimizdeki sorunların altından kalkabilsin. O sorunları halledebilsin, o problemleri çözebilsin, yoluna koyabilsin. İşte hayatta ya da kaderde hayatın içerisinde meydana gelen dertleri, kederleri, sıkıntıları, bela ve musibetleri çözmesi için, halletmesi için, yoluna koyması için kimleri arar? Güçlü, kuvvetli, yetenekli ve kabiliyetli insanları arar. İşte kim var? Enerjisi çok yüksek olan, yani isminin enerjisi çok yüksek olan insanlar var ve onu seçer, o kişiyi seçer ve der ki gel bakalım buraya. Sen çok güçlüsün, senin çok fazla enerjin var, sen çok yetenekli bir insana benziyorsun, çok kabiliyetli bir insana benziyorsun. Ben de sana bir e, problem veriyorum, bu problemi çöz. Bir dert veriyorum, bu derdi çöz. Bir sıkıntı veriyorum, bunu hallet. İşte bir takım problemler var, bunları yoluna koy diye o insana e, hayatın içerisinde meydana gelen dertleri, kederleri, problemleri, sıkıntıları çözmesi için üzerine verir. İnsan da işte e, bunları çözmeye çalışır. E, ismin ağır gelmesi aslında budur. Şimdi bir insanın e, hayatın veya kaderin kendisine vermiş olduğu bu dertlerin, bu kederlerin, bu problemlerin, sıkıntıların altından kalkabilmesi için üç şeye sahip olması gerekiyor. Bunlardan birincisi, kişi ya zengin olacak, hatta çok zengin olacak ve paranın vermiş olduğu güçle hayatın kendisine vermiş olduğu dertleri, kederleri, problemleri, sıkıntıları, hastalıkları ne yapabilecek? Halledebilecek, üstesinden gelebilecek, onları çözebilecek. İkincisi, makam sahibi olması gerekiyor. Yani bir vali olması gerekiyor, bir başbakan, bir bakan veya cumhurbaşkanı olması gerekiyor ki hayatın kendisine vermiş olduğu dertleri, kederleri, problemleri, sıkıntıları ne yapabilsin? Çözebilsin. Üçüncü olarak da kişi ilim sahibi olması gerekiyor. Yani alim olması gerekiyor ki, bir ilim sahibi olması gerekiyor ki ilminin vermiş olduğu güçle Kendisine gelen sorunları, dertleri, kederleri, problemleri çözebilsin. Yani ya çok iyi bir doktor olacak ya da çok iyi bir bizim alim dediğimiz, din alimi dediğimiz insan olacak ki insanların gelip kendilerine sorunları anlattığında o sorunlarını tespit edip onlara yönelik çözümler üretebilsin. Hayatın içerisinde meydana gelen dertleri, kederleri, problemleri, sıkıntıları halledebilsin. Eğer bir insan isminin hakkını veremiyorsa eğer, yani o güçlü olmanın güçlülüğü kullanamıyorsa, ki bir insanda imkan olabilir, bir insan çok güçlü olabilir ama tembellik yapıyorsa ne demektir? Gücünü kullanamıyor demektir. Ya da işte kaytarıyorsa mesela o gücünü kullanamıyor demektir. Eğer bir insan da ismi kendisine çok fazla enerji verip de bunu kullanamıyorsa, ki bunun çok değişik sebepleri olabilir. Anne babası olabilir, öğretmeni olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Yani bir insan çok yetenekli, çok kuvvetli olabilir ama arkadaş çevresi onu fuzuli işlerle meşgul ediyorsa ya da kendi yeteneklerini keşfetmesinin önüne birisi geçtiyse, yani bu güçlü olmanın hakkını veremiyorsa, işte hayatın kendisine getirmiş olduğu bu dertlerin, kederlerin, problemlerin altından kalkamaz. Yani ismi ona ağır gelir, bu problemin altında ezilmeye başlar. Yani bir problem geldi, çözemediniz. İkinci problem geldi, çözemediniz. Üçüncü problem geldi, çözemediniz. Artık ne yaparsınız? Hayat size zor gelmeye başlar. Niye bütün sıkıntılar, dertler, kederler, problemler gelip beni buluyor diye şikayet etmeye başlarsınız. İşte bu durum e, ismin ağır gelmesidir. Ama ismin ağır gelmesi yine kişinin kendinden kaynaklanmaktadır. Eğer kişi isminin hakkını verebilse, isminin kendisine vermiş olduğu gücü, yeteneği, kabiliyeti kullanabilse, yani fuzuli işlerle uğraşmasa, efendime söyleyeyim tembellik yapmasa, işte kaytarmasa mesela, derslerine çalışsa, zamanında çalışsa, imtihanlara zamanında kazansa, ne yapar? O isminin enerjisi onu bir yere taşır. Ve öyle yerlere taşır ki o insan bile hayret eder. Yani bir vali, işte bir kaymakam, bir efendim hakim ya da zengin bir insan ya da akıllı bir insan, alim dediğimiz insan da olabilir. Fakat maalesef yapmış olduğum isim analizi sonucu gördüm ki insanların yüzde sekseni maalesef isimlerinin getirmiş olduğu sorunların altından kalkamıyorlar. Bu gerek karakterleri ve yaşam tarzları olsun, gerekse de isminin getirmiş olduğu enerjilerin, düşük enerjinin ya da yüksek enerjinin altından kalkamıyor maalesef. Bu da günümüzün getirmiş olduğu bir problem. Yani insan istese aslında diyelim ki enerjisi, düşük enerjisi var fakat kendi iradesi ile, kendi azmi ile bunu aşabilir bir insan.
Ya da çok yüksek enerjisi var. Kendi azmi ile, kendi gayretleri ile bu yüksek enerjiyi ne yapabilir? Kaldırabilir. Ve çok iyi konumlara, çok iyi yerlere gelebilir. Biz kendimizi keşfedemiyoruz. İsmimizin kendimize vermiş olduğu o gücü kullanamıyoruz. Veya ismimizin bize vermiş olduğu o düşük enerjimizi yükseltemiyoruz maalesef. İşte ismin ağır gelmesi demek, kişinin isminin kendisine vermiş olduğu o büyük yetenekleri kullanamaması demektir. Bu gibi durumlarda, yani bir insan isminin hakkını veremediyse, bunu değerlendiremediyse ismi ağır geliyor ve hayat artık onun için ne hale geliyor? Çekilmez hale geliyor. Bu bahsetmiş olduğum problemler ve sıkıntılar bazen kişinin kendi şahsıyla alakalı olabilir. Kendi hastalıkları, kendi problemleri, kendi yaşam tarzındaki sıkıntılar olabilir. Bazen de çevresindeki insanların yaşamış olduğu dertler, kederler, problemler olabilir. Yani diğer insanlar o kişiye derler ki sen çok yeteneklisin, çok kabiliyetlisin, benim problemi çöz diye gelirler. Ama o öyle değilse işte bütün bunların altından kalkamaz ve ismi ağır gelir. İşte bu gibi durumlarda biz ne yapıyoruz? Ebced ilmi ile bir hesaplama yapmak suretiyle kişinin altından kalkamadığı bu enerjiyi üzerinden alıyoruz. Daha iyi anlaşılması için şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir insanın taşıması gereken maksimum yük eğer yüz kilo ise ismin ağır gelmesi halinde bu yük yüz kırk kiloya, yüz elli kiloya çıkmaktadır. Eğer insan bunu kaldıramazsa işte ismi ağır geliyor. Biz de ebced ilmiyle yapmış olduğumuz hesaplama ile bu kişinin üzerindeki fazlalığı artık ne kadarsa yirmi kilo, otuz kilo, kırk kilo bunu kaldırıp alıp üzerinden daha doğrusu onu daha rahat edebileceği, kendini keşfedebileceği, rahat edebileceği, kendi yeteneklerini ve kendini keşfedebileceği, kendini gerçekleştirebileceği bir dengeye getirmiş oluyoruz ebced ilmi ile. Eğer sizin de hayatınızda altından kalkamadığınız problemleriniz, dertleriniz, kederleriniz, sıkıntılarınız, hastalıklarınız, gerek kendi şahsınızla ilgili, gerekse de başkalarının, çevrenizdeki insanların problemleri varsa eğer, muhtemelen bir ihtimal isminiz ağır geliyor olabilir. İşte bu gibi durumlarda bir isim analizi yaptırmak suretiyle, yani mevcut kullanmış olduğunuz ismin analizini yaptırmak suretiyle isminiz size ağır mı geliyor yoksa gelmiyor mu? Bunu bir belirlemekte çok büyük fayda var. Eğer isminiz size ağır geliyorsa burada mevcut isminizin yanına, yanına koyacağımız ikinci bir isimle ya da üçüncü bir isimle sizin üzerinizdeki o sizi ezen, tabiri caizse fazlalıkları, yükleri, enerjiyi üzerinizden almak suretiyle rahatlatmış oluyoruz. Tabii bunu yaparken de tutup da sizi tembel bir insan, yani enerjinizi de dibe düşürmüyoruz. Ee, yani sizi tembel, pasif, yetersiz, özgüvensiz bir insan haline de getirmiyoruz. Sizi dengeliyoruz. Ebced bu işe yarıyor. Yani ebced isim analizi bu işe yarıyor. İsminizin sizin üzerinizdeki etkilerini karakter olarak olabilir, yetenek olarak olabilir, enerjisi açıdan olabilir. Bunları dengeliyoruz. Düşük olanları yükseltip yüksek olanları düşürüyoruz. Sizin de burada bir isim analizi yaptırıp eğer isminiz ağır geliyorsa mevcut isminize ikinci ya da üçüncü isimler eklemekte büyük fayda var. Efendim zannediyorum ismin ağır gelmesini e, anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili sorularınız olursa, anlayamadığınız noktalar olursa her zaman bize e, yazabilirsiniz. Yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. Biz her zaman sizden gelen soruları cevaplamaktan büyük bir mutluluk duyacağız. E, YouTube kanalından e, şimdilik bu kadar. Eğer bizi takip etmeyi ihmal etmezseniz ve bildirimleri açmayı ihmal etmezseniz çok memnun oluruz. Ayrıca bizi İsim Akademisi Instagram kanalından da takip ederseniz çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın.